Bir de çoğunun, samimiyetle söylüyorum, bunların çoğu, bu cemaat içinde kalanlar ve o meclise gidenlerin çoğu da, dikkat et, Türkiye'nin etlisine tuzlusuna karışmıyorlar. Hiç uzak duruyorlar. Orada o olmuş, burada bu olmuş, şurada şu yoksulluk var, hiç oralı değiller. Onu baş, başkanları bir laf ediyor, oradan halletmeye çalışıyorlar. Bunlar inanmadan oradalar. Bakın bunu samimiyetle söylüyorum. İnanmadan. Bizim Anadolu'da inanmadan Müslüman diye bir cümle vardır. İnanmadan Müslüman. Hani bizim kasabamızda da vardır. Bir adam genç bir çocuk gelir der ki ya bizim kasabada Müslüman. Ama katil de burada, hırsız da burada, üçkağıtçı da burada. Bu nasıl Müslüman bir kasaba dediklerinde o yaşlı insanlar, yaşlı gün gören insanlar, değerli hocalar der ki evladım onlar inanmadan Müslüman. Şimdi bir inanmadan Müslümanlık çok moda oldu. Ona müdahale etme, buna karışma, bilmem ne yapma. İnanmadan, gerçekten öyle. Bir gün şeydeyim, arkadaş dedi ki bir galeriden bir araba bakacağım. Ya bana ne dedim ya galeriden araba bakacağım. Ben kahveye gidiyorum dedim. Zorla tuttu beni galerinin önüne getirdi.
Evet.
İşim yani inanmadığım için orada öyle duruyorum. O da gitmiş içeride bir şey konuşuyor. Derken on beş yaşında bir tane çocuk geldi. Önümdeki arabaya girdi. Şeyde arabaya düz kontak bir şey yaptı, aldı gitti. Ben sanıyordum ki arabanın sahibi gelmiş binmiş gidiyor. Biraz sonra polisler geldi. Bilmem araba kaçırılmış meğer meğer çocuk arabayı kaçırmış. Polis geldi beni sorguya çekiyor. Niye görmedin? Niye müdahale etmedin? Niye bağırmadın? Dedim neyi bağıracağım? Neyi göreceğim dedim. Ben bilmiyorum ki dedim. Araba kendisini sandım, aldı gitti sandı dedim yani. Benim de gözümün önünde. Çünkü ben orada inanmadan oradayım yani. Ben orada inanmadan duruyorum. Bana ne araba kim, o kim? Bunlar da böyle inanmadan duruyor. Türkiye kimin, Anadolu kim? Ne oluyor? Müzakere nereye gidiyor? Cemaatin içinde bir sürü hakim, bir sürü yazar. Bunlar inanmadan oradalar.